Şimdi size bugün nasıl mümessil olduğumu anlatacağım.
Yavaş! Adın ne senin?
Burak.
Ben de Ayça.
İlaç mümessili Burak abi.
Mümessil.
Sen mümessil olacaksın.
Ne var ki? Ben istediğim olurum.
Firmamıza mümessil adaylığı için yaptığınız başvuru kabul edildi.
Korkusuz olacaksın, sevgisiz olacaksın, acı hissetmeyeceksin. Ana ocağı değil burası, eğitim yeri burası. Nihayetinde mümessil olacaksınız ulan!
Karargah Bölüğü Nizamiye Çavuşu Burak Bozdağ Emret Komutanı.
Dalga mı geçiyorsun Erzurumlu? Bırak. Köyüne dön. Senden mümessil filan olmaz.
Ananı. Bacım neydi sen ya? Ödüm koptu ya.
Nazike ben, devamsız.
Mümessiller içeri giremez.
Nasıl gireceğim o zaman içeri? Doktor nasıl çalışacağım? Ya kota vermişler bana kota. Bugün tutmasam işimden atırlar.
Ben senin kotandan ya. Başlarım senin kotana da kotana da.
Sizin içeriye girmeniz yasak değil mi?
Ya zaten ondan ben bir şey anlamadım. Ya biri dir git hastahanaya çalış, biri dir hastahaneye giremezsin. Ya ilk iş günüm ya. Siftah etmiyor mı?
Kardeşim ne diyorsun sen ya? Ne siftahı? Manav dükkanın burası.
Hocam efendim mümessil burada. Yani olmaz ki bir gün de bizden oturun.
Dört kolondan alayım.
Antibiyotik.
On kolondan olsun.
Çay.
Yirmi kolondan olsun.
La ölü kalktı, ölü kalktı.
Allah! Aç kapıyı!
Hocam hadi hocam!
Aç kapıyı!
Böyle. Bir, iki, üç. Almış yanına körpecik bebeği muşmula surat. Ofladılar kızım seni. Cüce, muşmula surat.
Ya hocam hayatım tehlikede ya.
Kim? Yoksa Kenan mı?
Ne Kenan'ı? Tevfik, Tevfik.
Tevfik kim ya?
Kenan kim?
Ya boş versen Tevfik kim?
Ya Tevfik hastahane güvenliği. Kenan kim?
La o kim?
Kim kim?
O kız kim?
O kız kim?
Ya o kız kim diyorum?
Kim kimdi?
Ya o kız kim sen değilsen kim o kız kim? O doktor kız kim?
Ha doktor bu. Ya siz ne ettiniz ben oğlum? La vücudumun yarısı bende, yarısı yok, yarısı yerde kaldı la.
Burak Bey beni duyuyor musunuz?
Selalar mı okunuyor? Namaz kaçta? Erzurumspor kimle oynuyor bu hafta? Maça gidelim mi? Yok eve gitmirem bugün.